Kurban Bayramı, teslimiyetin ve paylaşmanın bayramı. Kurban Bayramı, Hazreti İbrahim'in aleyhisselam, Rabbine olan sarsılmaz teslimiyetini ve Hazreti İsmail'in aleyhisselam, gönülden itaatini hatırlatan kutlu bir bayramdır. Bu bayram, sadece bir hayvanın kesilmesinden ibaret değildir. Asıl mesele, insanın nefsini, bencilliğini, mal sevgisini ve dünyevi tutkularını kurban edebilme iradesini gösterebilmesidir. Kurban, Rabbimizin rızasını kazanmak için yapılan bir ibadettir. Aynı zamanda müminlerin kardeşliğini pekiştiren, sosyal adaleti güçlendiren ve paylaşmanın bereketini hatırlatan bir vesiledir. İmkanı olanlar keser, ihtiyaç sahipleriyle paylaşır. Sofralar bereketlenir, gönüller yumuşar, kalpler Allah'a yaklaşır. Bu bayram bize şunu öğretir: gerçek kulluk, Allah için vazgeçebilmektir. Hazreti İbrahim gibi en sevdiklerinden bile vazgeçebilecek kadar Rabbine güvenmek ve teslim olmaktır. Ve kurban sadece bir bıçak değil, sadece etin kanın değil, niyetin, samimiyetin ve takvanın Allah'a ulaştığı gündür ve her kurban bayramı bu anlamı hatırlamak için bir fırsattır. Aynı zamanda tevazu, fedakarlık ve bağlılıkla yapılan bir duadır. Kurban Bayramı sadece etin kanın değil, niyetin, samimiyetin ve takvanın Allah'a ulaştığı gündür ve her kurban bayramı bu anlamı hatırlamak için bir fırsattır.